Hedef Para Ersen'in ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ev ile ilgili yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bir önceki Mısır'daki ev videosunda, Mısır'da çekmiş olduğumuz ev videosunda sormuş olduğunuz soruları, ayrıca Instagram'dan size sorularınızı bırakın dediğim kutucuğa sorduğunuz soruları yanıtlayacağım. Şimdiden videoyu beğenin, abone olmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Bitlo kripto para platformu sunar.
Sorularla başlayalım hemen. Sunrise Seval yazmış. Üzerimde bir ev var. İstediğim yeni evi alırken bu evi ipotekleyebilir miyim diye. Birinci durum şu arkadaşım. Şimdi mevcut olan evinin üzerindeki ipotek miktarı yüksekse diyelim. Yani örnek veriyorum, bugün yaklaşık iki milyon değerinde bir evin var ve bunun üzerindeki ipotek faizi ile birlikte bir buçuk milyon civarı. Bu durumda e, yeni alacağın ev için konut kredisi olursa zaten yeni alacağın ikinci evin üzerine ipotekleme gelir. Ama sen dedin ki konut kredisi üzerime çıkmıyor. Çünkü biliyorsunuz iki bin yirmi beş Mart ayındayız ve iki bin yirmi beş Mart itibariyle üzerinizde tapu varken yeni ev kredisinde çok fazla verme yapmıyorlar. Bu durum ileride değişebilir. Eğer o tarz bir durumdaysan, hocam ikinci ev içinde kredimin bir kısmını ihtiyaç kredisi çekeceğim ama bunu vermiyorlar diyorsan, bir önceki evin üzerine bunu ipotekleme yapma durumunda bir önceki evin ipoteğine E-Devlet'ten bakarak mevcut durumdaki ipotek miktarındaki yüksekliğe bakman gerekiyor. Nasıl oluyor? Önce E-Devlet'e giriş yapıyorsun. E-Devlet'e e, T C'nle ve şifrenle girdikten sonra üzerine tapularım yazıyorsun. Tapularım yazdıktan sonra ekrandan göstereceğim. Şimdi bu şekilde karşına bir e, kısım çıkacak. Senin burada tabi biraz daha uzun, ben kestim oraları. İşte burada benim üzerimdeki tapulardan biri kişisel e, müstakil evimden bahsediyoruz burada. Dubleks mesken, hisse bilgileri, taşınmaz bilgileri diyor. İlk olarak kırmızı okta görmüş olduğunuz kendi tapunuzu bulup oradan hisse bilgileri seçiyorsunuz. Hisse bilgileri seçtikten sonra o hissenizde ortaklık durumu var mı, payınız nedir onu gösteriyor. Tamamen size aitse böyle bir bölü bir payda yazacaktır. Hemen sağında rehin sorgula diye bir buton var. E-Devlet'ten oraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra bakın burada Türkiye Vakıflar Bankası. Ben şu anda oturduğum evin kredisini çekerken e, işte kriptodaki paramı artı altınımı vesaire koyup üzerine e, kredi çekmiştim. O zaman e, faiz oranı daha düşüktü. Bak on beş kırk sekizden çekmişim. Bu da yazıyor. Sabit faizli çekmiştim. E, çektiğinizde burada bunun miktarını gösteriyor. Ben sekiz yüz bin lira kredi çekmiştim. bir nokta altı milyon diyor. Bunun nedeni o faiz vesaire durumu, yani o ipotek miktarını yukarı girmeleri. Da oraların detayına girmeyeceğim. İşte tarih yazıyor burada, on sekiz Kasım iki bin yirmi birde almışsın gibi gibi. Buraya geldikten sonra bu bölümü gördüğünüzde Vakıflar Bankası diye gördüğünüz durumda siz kendi daha önceki evinizin üzerinde ipotek var mı buna bakmanız lazım.
Az önceki arkadaşımız için söyleyeyim. İkinci evi alacağında ihtiyaç kredisi tamamlayacaksın veya başka bir kredi ama konut kredisi de değil. O zaman birinci evinizin üzerinde ipotek ne kadar var ve bu miktara bakmanız lazım. Girdiniz. E biliyorsunuz o zaman evler üç yüz dört yüz bin liraydı. Şimdi eviniz dört milyon olmuş olabilir. Sizin dört milyonluk eviniz var iken buradaki miktarınız e, çok daha düşükse, burada bir nokta altı milyon yazan kısım üç yüz dört yüz bin liraysa o zaman bu miktar, yani azıcık bir borcu kaldığı için yeni ihtiyaç kredisini bu evin üzerine ikinci ipotek atabilir ve evinizi, ikinci evinizi bu şekilde alabilirsiniz. Ama alabiliyorsanız konut kredisi şu anda daha düşük olduğu için ihtiyaç kredisine göre konut kredisi faizi daha düşük olduğu için ikinci evinizde diyelim şu anda iki milyonluk bir ev alıp kiraya vermek istiyorsunuz. iki milyonluk bu evi alırken de bir buçuk milyonunuz varsa beş yüz altı yüz bin lira kredi çekeceksiniz diyelim. O zaman hiç uğraşmayın bunlarla. Direkt gidin almış olduğunuzun üzerine ipotek alın. Ama bazen müteahhitler veya ev sahipleri diyor ki kardeşim diyor ben diyor alalı diyor üç sene oldu, benim üzerime vergi çıkar falan filan. Ben diyor sana diyor beş yüz bin liradan bu evin satışını gösterebilirim diyorlar. Ama sizin de sekiz yüz dokuz yüz bin lira eksiğiniz var. E, ne oldu? iki milyonluk evde bir nokta bir milyon aldınız ama dokuz yüz bin lirayı kredi çekeceksiniz. Kredi ödeme gücünüze de baktınız, yapabiliyorsunuz ama e, adam size diyor ki üç yüz bin lira ya da beş yüz bin lira. E, dört yüz bin lira ihtiyaç kredisi çekeceğiniz zaman bankaya gittiğinizde banka diyor ki size kredi vermem derse o zaman dersiniz ki bakın benim üzerimde bir ev var. Onun üzerindeki ipotek miktarı bu görülüyor. İkinci ipotek olarak gösterip benim o evimin üzerine o zaman ipotek koyun diyerek dört yüz bin lira ihtiyaç kredisi, beş yüz bin lira da yeni evin ipotek e, konut kredisini çekerek konut kredisini yeni alacağınız ikinci evin üzerine ipotekleyip ihtiyaç kredisini de alıp birinci ev üzerinize ipotekleyebilirsiniz. Hatta bankada bir dijital altınınız var ise veya e, herhangi bir faizde paranız varsa onun üzerine de ipotek koyabiliyorsunuz. Aklınızda olsun. Yani diğer dersiniz ki kardeşim benim bu beş yüz bin lira mevduatta param var. Ben dokunmak istemiyorum. Gel bana bu beş yüz bin lira ihtiyaç kredisini ver ama benim üzerime bu kredinin üzerine ipotek koy. Ben bu krediyi bozmadan, krediyi ödemeden sen bu benim mevduatımı kilitle diyebilirsiniz. Altın içinde yapabilirsiniz. Hatta arabanız içinde bunları yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar çok ince tüyolar. Önemli bilgiler olduğunu düşünüyorum. Umarım beğenirsiniz. Videoyu da bu arada beğenmeyi unutmayın. İkinci ipotekli örnek. Bakın burada benim yine üzerimde olan evlerden birinden bir örnek görüyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası üzerinden üç yüz altmış bin lira diye ipoteklenmiş. Ama buna rağmen bakın yüzde on iki nokta altı sabit faize göre almışız. Biliyorsunuz konut kredisi de faizleme oluyor. Sonradan yapılandırma var ama oralara girmeyeceğim. Çünkü düşük faiz döneminde aldım ben bunları. Sonradan bakın esnaf odasında işim için gerekli bir yüzde yedi buçuk değişken bir kredi çekmişim. yüzde yedi buçuk faizli, yani çok düşük faiz diye ben esnaf odasından kredi de çekmişim. Ne yapmışım? Bu kredide bana demişler ki ya kardeşim biz sana bunu vereceğiz ama sen bununla ilgili bana gel bir, e, ipotek yaptır. Ben sana yoksa vermem demiş. Ben de tamam kardeşim demişim. Evim, barkım, arabam var. Ne istersen. Gelmiş bu evi tercih etmişim. Çünkü bu evi satma planım yok. Bu evi kiralama planım. Kira devam ettiği için satmak istemediğim için demişim ki benim böyle bir evim var ama üzerinde üç yüz altmış bin lira civarında bir Ziraat Bankası konut kredisi var.
Onun üzerine yapalım demişim. Çünkü niye? Bu almış olduğum ev o zaman iki yüz elli bin liraydı T L olarak. Şimdi oldu dört milyon. Haliyle ne oldu? Ben oradan tabii alırken ayrı bir kazandım. Faizden ayrı bir kazandım. Yani konut kredisinden düşük faizi kullanarak size bu hep anlattığım eğitimlerde kaldıraç sistemini uyguluyoruz. Ev candır dememin nedeni Türkiye'deki koşullar. Tabii ki bazen diyorlar işte kırk yılın başı bu durum geldi falan ama onun da ince detayları var. Onu ayrıca anlatıyorum. Ama burada konuyu uzatmadan şunu söyleyebilirim. Ne oldu? Düşük kısmı buradan aldığım için evde değerli olduğu için dört milyonluk evde iki buçuk milyon ipotek olsa belki esnaf odası bunu kabul etmeyecek. Ama ne oluyor? dört milyonluk evde üç yüz altmış bin lira olunca diyor kardeşim bu evin zaten eder değeri çok yüksek. Ben diyor hadi sana geleyim diyor esnaf odasına kredi verebilirim ve bu ipoteği kabul edebilirim diyor. Bunu niye anlatıyorum? Bir, kişisel şirketi olan ya da limitette başka durumlardan kredi ihtiyacı olan arkadaşlar böyle şeyler yapabilirler. İkincisi arkadaşımızın sorusu neydi? İkinci ev ipoteği koyabilir miyim diyor. Onu da işledik. Ayrıca böyle bir eviniz varsa ikinci durumu da yapabilirsiniz. Ama bu arkadaşımızın dediği durumda bu evin ipoteği iki milyonluk değerde bir evin ipotekte bir nokta sekiz milyon gibi görülüyorsa haliyle ikinci ipoteği kabul etmeyecektir diye söylemiş olayım arkadaşlar. Sıradaki soruya geçelim. Benden şöyle rahat görün. Tadı Özveri yazmış Instagram'da. bir nokta yirmi beş milyon nakdim var. üç milyonluk ev için kredi çeksem mi acaba demiş. Bunu hemen arkadaşlar sizlere ben videoda anlatacağım burada. Hangi krediden şöyle göstereyim. Şimdi hangi krediye giriyorsunuz arkadaşlar? Hangi kredide? Sağ tarafta kendimi gördüğüm için arada bakmam lazım ekranıma. Şimdi bu arkadaşımız ne diyor? bir nokta üç milyonu var. E senin demek ki açığın bir nokta yedi milyon. En büyük yapılan hata direkt şunu çekmeliyim hocam diyorlar. Sonra ben bu ayı nasıl ödeyeceğim diye kara kara düşünüyorlar. O yüzden ötürü bakmanız gereken şey önce ödeme gücünüz arkadaşlar. bir nokta yedi milyon kredi size verseler dahi on yıl vadede, buraya beş yıl çalışacağım anlatırım. on yıl vadede yazdığınızda bakın yaklaşık olarak aylık elli bir bin lira taksit çıkıyor. E siz bu elli bir bin lirayı ödeyebiliyor musunuz? İlk bunu sormanız lazım, bu bir. İkincisi, hadi bu evi aldınız kiraya verdiniz. E ne olacak? yirmi bin lira oldu. Ya da bu arkadaşımız için konuşayım az önceki sorudaki. Dedi ki ben şimdi yirmi bin kira veriyorum ama bu evi alırsam o eve geçeceğim için yirmi bin lirayı ödeyemeyeceğim. Zaten bunu her türlü ödüyorum. E, yirmi bin lirayı ödüyorsam kalan otuz bin lirayı ödeyebilir miyim diye bakmanız lazım. Bunu da ayrıca bir cebe yazın. Ama bir de beş yıl krediye bakalım. Çünkü ne demiştik? Yüksek faiz dönemlerinde, iki bin yirmi beşteyiz şu anda. Yüksek faiz dönemlerinde beş yıl on yıla göre daha mantıklı oluyor. Neden diyeceksiniz? Bakın bunda dört, üç buçuk milyon toplam ödeme var. Bakın buradan on yıl dediğinizde bakın ne kadar yükseliyor. elli bin lira yerine ben de diyorum ki elli bin lira yerine siz beş yıl çekin. beş yıl içinde elli yerine elli dokuz ödeyin yapabiliyorsanız e, yüksek faiz döneminde bu oluyor. Ama düşük faiz döneminde olsaydı ben burayı on yapın. Hatta on beş yirmi yapabilirsiniz diyeceğim ama genelde on beş yirmi yapılmıyor. on yıl e, yapıyor. Türkiye'de on beş yirmi çok şişirdikleri için. Bunu da ayrıca sizlere dipnot olarak belirtmiş olayım bu arkadaşımızın e, sorusu için. Hemen şuradan pardon.
Ama benim önerim ne? Benim bir buçuk milyon, bir nokta yirmi beş milyon nakdim olsaydı ben üç milyonluk ev almak yerine bu arkadaşımızın yerinde olsam iki milyonla iki nokta yirmi beş milyon gibi ev alırdım. Yani buraya gelirdim, buraya daha az tutardım. Ya da hocam benim aylık ödeme gücümü ben biliyorum. Aylık ödeme gücüm benim yaklaşık yirmi bin liradır diyorsanız o zaman buraya gelip aylık e, taksite göre, aylık takside göre faiz hesap şey e, kredi hesaplama yazdınız arkadaşlar. Şuradan mıydı bu? Hemen bakalım. Evet, bakın aylık taksite diye seçenek var. Buraya gelin. Konut kredisinin aylık ödeyebileceğiniz tutar ne? Sizin yirmi bin lira. E, kiradan da kurtulacaksınız. Belki on bin lira kiranız var. otuz bin lira. Onu da ödemiş gibi düşünün. Çünkü onu da ödüyorsunuz. Aylık taksite göre otuz bin lira diyeyim. Bakın altmış ayda otuz bin liraya göre sekiz yüz doksan bin lira sizin kredi çekebiliyor gibi düşünebilirsiniz. Yani siz bu tarz durumda diyeceksiniz ki benim dokuz yüz bin liram var. Bu arkadaşımız için konuşayım konuyu. dokuz yüz bin liram var, e, aylık otuz bin lira ödeyebiliyorsan o zaman dokuz yüz bin lira, bir nokta yirmi beş milyonda nakdim var, topladın iki nokta on beş milyon. Senin en fazla iki nokta üç iki nokta beş milyonluk bir eve girebiliyor olman lazım dostum. Ödeme gücün var ise tabii ki üç milyonluğa da gir ama ben kendi yaptığım uygulamalarda, ev alımlarında hep bu tarz ilerlerim. Hiç evim yokken de böyle ilerliyordum. Şimdi evlerim varken de yine bu şekilde aylık bakıyorum. Ee, S R M N'yi yazmış. Üçüncü soruya gelelim. Ee, konut kredisi beş yıl mı çekilmeli on yıl mı demiş. Az önce anlattığım gibi yüksek faiz döneminde, az önce örneklediğim gibi e, yüksek faiz döneminde genelde dört yıl, beş yıl, üç yıllara bakın diyorum. Buraya girip kendiniz bakarsınız ama düşük faiz dönemlerinde ben direkt on yıl olarak e, bakıyorum arkadaşlar. E, biliyorsunuz benim genel olarak yatırımla ilgili birçok yere yatırım yapıyorum ama genel stratejim neydi? Daha önce anlattım. Düştüğü zamanlar genelde veya altında dengelenme yaşandığı zamanlar altın ve bitcoin alıyorum. Amerikan borsalarında da bol bol fon ve Türk borsalarında fon topluyorum. Sonra bunlar e, sürekli alıyorum, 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 alıyorum. Bazı dönemlerde, bazı döngülerde çok yüksek, çok iyi yerlere geldiği zaman satıyorum. O sattığım işte atıyorum altında ve bitcoin'le, o sattığım altınlarla bitcoin'lerle bir kısmını feda ederek kredili veya o anki döneme göre nakit olarak evimi alıyorum. O evi aldıktan sonra evi kiralıyorum. Kiraladıktan sonra yeni gelen kiralarla tekrar altın, bitcoin almaya devam ediyorum. Yani benim stratejim genel olarak yatırımlarda bu oluyor. Bitcoin demişken kaç lira olursa olsun bitcoin ve altcoin yatırımı veya dijital altın veya gümüş yatırımını Bitlo ile yapabilirsiniz arkadaşlar. Bitlo'nun linkini, üye olma linkini videonun açıklaması ve birinci yorumda yer alan linkten e, girip ulaşabilir. Kendiniz yatırım yapabilirsiniz. Yok kardeşim ben bitcoin altcoin hemen alamam, bitcoin dediğin şey üç milyon olmuş derseniz bu yüz liralık iki yüz liralık bile alabildiğinizi hatırlatmak isterim arkadaşlar. Ben bundan da anlamam. Bitcoin'den altından korkuyorum. E, bankadaki makas farkından da çok sıkıldım.
E, diyorsanız düşük makas farkıyla dijital emtia olarak, token olarak geçen altın, gümüş, platin, paladyuma da yedi gün yirmi dört saat Bitlo üzerinden yatırım yapabilirsiniz. Ayrıca coinler hakkında bilginiz yoksa da sepet tokenları alabilir ya da benim orada mesela hedef para portföyü yaz- yazıyor. Girince görürsünüz. Social Trading diye bir bölüm var. Benim gibi tanınmış kişilerin sepetlerine bakarak da yatırım yapabilirsiniz ya da direkt onun sepetini al da diyebilirsiniz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir ama genel olarak buradan da bence uzak durmamanız lazım. Bu tüm yatırımlar için geçerli ama bilmeden yatırım yapmak da zararlı olacağı için mutlaka bu konuda bilgilenmeye de çalışın diye söylüyorum. Bitlo'ya giden link açıklamada mevcut. Oradan üye olabilirsiniz. Gelelim Borsa otuz dört on dokuz isimli Instagram'daki arkadaşımızın soru, sorusuna. bir buçuk milyon veya altına kira gelir amaçlı ev var mıdır? Varsa ben neye dikkat etmeliyim? Öncelikle şunu söyleyeyim. Şehre göre sekiz yüz dokuz yüz bir milyona bir evler var. Ama ben Antalya'da yaşayan biri olarak benim bu anki döngüde, yani iki bin yirmi beş Mart'ında biz genelde bir nokta beş milyonun altında ev bulamaz olduk. sıfır yedi yaş, sıfır on yaş arası, biraz uzak, denize uzak bölgelerden bahsediyorum. Geçen bir öğrenci danışanım aldı. Direkt danışanımla ilgili dosyalama falan yapıyoruz biz. Üçüncü evi nasip oldu arkadaşımıza. O bir nokta altı milyon aldı. E, yine aynı şekilde birkaç arkadaşımızı aldık. Ben de bu sene evimi aldım. E, ekstra yani kira olarak getirsin de evini aldım. Şu anda genelde bir buçuk iki milyona bir artı bir Amerikan mutfak veya bulabilirsen ayrı mutfak veya bir artı sıfır gibi stüdyo daire bulabiliyorsunuz. Onunla ilgili bakmanız gereken şey kira çarpanı. Güncel olarak etrafta ne kadar kira getiriyorlar? Bu evin fiyatını kira çarpanına böldüğünüzde yüksek faiz döneminde özellikle yüz altmış yüz yetmiş kira çarpanının altında bir ev varsa o zaman alım mantıklı olarak buluyorum. Bu evde de şunu soruyorlar: hocam bir buçuk milyon ama ben işte yedi yüz bin lirasını konut kredisi çekeceğim. Faiziyle birlikte bu bir buçuk ediyor. Peşinde sekiz yüz ödedim. Yaklaşık iki nokta üç milyon. Ben bu iki nokta üç milyonu kira çarpanına mı bölmeliyim? Yoksa evin peşin fiyatı olan bir buçuk milyonu mu bölmeliyim derlerse ben genel olarak evin peşin fiyatını böldüğümü söylüyorum. Ama bir evin maliyet hesabı böyle yapılmaz. Ay ay ödediğim faize göre, onun kuruna göre çevrilir yapılır. Oralara hiç girip kafanızı karıştırmayayım diye söylüyorum arkadaşlar. E, araya soru alayım. Sema. E, Sema yazmış, evimin krediye uygunluğunu nasıl bilebiliyorum? Sema Hedef Para Kulübü danışanlarımızdan arkadaşımız. E, evin krediyle ilgili uygunluğunu şundan ötürü soruyoruz. Bir arkadaşımızın satılık bir evi varsa evle ilgili şu durum var arkadaşlar. Diyelim Sema evini iki bin yirmi beş Mart'tayız şu anda. iki bin yirmi Mart'ın öncesinde almış. Yani evini alalı beş yıl olmuş. İnsanlar evini alalı beş yıldan fazla geçtiyse süre olarak o zaman devlet diyor ki sen bu evi kaça satarsan sat sana bir gelir vergisi çıkmıyor. İşte bundan dolayı iki bin yirmi Mart'ın öncesinde bir ev almış kişiden ev alıyorsanız o zaman kredide sınır yok gibi düşünebilirsiniz. Çünkü o kişi istediğin kadar kredi çek, benim canıma minnet diyecektir. Önemli değil diyecektir. Ama siz bu evi aldığınız kişi iki bin yirmi beşin, iki bin yirminin Mart'ından sonra aldıysa, yani dört yıl oldu hocam ya da bir yıl oldu hocam diyorsa, o zaman aldığı tutarla şimdiki aldığı tutar arasındaki farkın belli bir yüzdesi kadar gelir e, e, vergisi ödeyeceği için o kişi size şunu diyecektir. Ya benim altı yüz bin liraya aldım, bir sene önce aldım hocam altı yüz bin liraya. Ben şu anda senin istediğin dokuz yüz bin lira krediye göre evi satarsam sana dokuz yüzden satmam lazım. Arada üç yüz bin lira fark çıkacak. Bu üç yüz bin liranın da yaklaşık altmış bin lira gelir vergisi ödemem lazım. Ben o yüzden altı yüzden fazla gösteremem diyecek. İşte Sema gibi evinizi satmak istiyorsanız da o zaman ne yapabilirsiniz? Evini ne zaman aldığınıza bakmanız lazım. Bunu tapudan da görebilirsiniz ya da tapunun fotoğrafı varsa oradan tarihten de bulup çıkarabilirsiniz. Eğer siz aldıysanız iki yıl önce e, ve üç yüz binden dört yüz bin lira satış gösterdiyseniz haliyle dört yüz bin gösterebiliyorum demek zorunda kalabilirsiniz. Bu doğru değildir. Bunu yapmanızı kesinlikle önermiyorum. Doğrusu arkadaşlar dört yüz bin lira alsanız da evi gerçekten kaça satıyorsunuz? bir nokta altı milyon. bir nokta altı milyona satış göstermek. Ama sizden önerim, eğer beş yıl olmadıysa ve böyle karşıdaki kişi krediyle evi almak istiyor ve sizin yüksek göstermeniz gerekiyorsa o zaman bu evi hiç satmamak, beş yıl beklemektir. Bu benim kişisel fikirlerim e, diye söyleyeyim. E, hala videoyu beğenmediyseniz <laughs> beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videom için de zil bildirimleri açmayı unutmayın. E, şimdi gelelim e, arkadaşlar, araya bir soru alacağım. Sonra bir önceki ev videosuna sormuş olduğunuz soruları yanıtlayarak geçeceğim. Ayşe Mo yazmış, WhatsApp randevuların doldu mu, özel görüşme nasıl alabilirim diye. Bununla ilgili hemen söyleyeyim arkadaşlar, hatta şurada açmıştım. WhatsApp randevularını kapattık çünkü ben e, danışanlarıma verdim, biliyorsunuz canlı eğitim setimiz var Nisan ayında, ayrıca video setlerimiz var. Ben bunların çekimleriyle ilgileniyorum. Birçok on beşe yakın ders e, işleyeceğiz. E, bununla ilgili içeriği hedef para nokta com üzerinden görebilirsiniz. Ben WhatsApp görüşme randevularını açtığımda çok fazla talep geldiği için akşamlarım bu görüşmeyle geçtiği için ki ne kendime vakit ayırabiliyorum, ne eğitimlere vakit ayırabiliyorum, ne de kendi ticaretime vakit ayırabiliyorum. Bundan dolayı WhatsApp görüşmeleri geçici bir süre kapattık ama siz bu videoyu izlediğinizde belki açılmış olabilir. Hedef para nokta com üzerinden direkt girip buradan uzaktan finansal eğitim linkine girip oradan WhatsApp randevu, video dersler ve canlı dersler olmak üzere üç ayrı eğitim setimizin detaylarını görebilir. Oradan aramıza katılabilirsiniz. Hedef Para Kulübü'ne katılırsanız eğitimin haricinde özel bir Telegram grubumuz var ama kesinlikle bu Telegram grubunu şey olarak düşünmeyin. İşte e, gelecekler, bana tüyo verecekler, ben para kazanacağım değil. Tamamen bir networking. Her konuyla ilgili oradan yazışma, görüşme sağlıyoruz. Kişisel olarak yazışma sağlıyoruz vesaire vesaire. Sıradaki videom yayınlandığında da e, yeni sorularınızı, yani bu videoya sormuş olduğunuz soruları da bir sonraki videoda e, cevaplayacağım arkadaşlar. Şimdi gelelim e, Mısır'da çekmiş olduğum videonun e, sorularına.
Buradan bakacağım şöyle karışık. Hüseyin Ceyhan altmış dört otuz dört, biraz büyüteyim şöyle sizler için, telefondan izleyenler için. Ee, Ersen hocam, ikinci videoda kiraladığınız evlerin masraflarından, vergilerinden çıkan e, tadilat masraflarından, kiracılar ile yaşadığınız sorunlardan, sıkıntılarından bahseder misiniz lütfen? Tabii hemen söyleyeyim. Bu arada bu videomu siz izlemediyseniz ilk bu videoyu dönüp de arkadaşlar izleyip sonra bunu da izleyebilirsiniz veya bu videodan sonra izleyebilirsiniz diye söyleyeyim. Şimdi birincisi şu, ben kiracılarla sorun yaşamadım. Yaşamama nedenim bir, kiracılarla çok haşır neşir olmam. İkincisi, kiracılara kötü de asla davranmam, iyi de asla davranmam. E, mesela kiracımın en büyük nedir? E, şöyle bir laf vardı. En iyi müşteri teknik tabirle parasını ödeyen müşteridir. Kiracım evin kirasını ödedikten sonra benim için bir problem olmaz. Büyük problemler şimdiye kadar hiç yaşamadım. Ev ile ilgili kiraladığım zamanlar ben e, bir dolu detaylı olarak kredi puanına bakarım. E, böyle bin puan, bin yüz puandan olan kişilere evimi kiralamam. Bir mesleği olmalı. E, kredi kartının ödemesine kadar tam yapılıyor mu? Bunun kredi puanına etkisi olduğu için bunlara bakarım. Yani bir nevi borcuna sadık mı ona bakarım. Ama tabii ki hep derler ya işte hani sizi iyi kiracılarla karşılaştırsın inşallah derler. O açıdan sorun yaşamadım ama bununla ilgili şunu da söyleyeyim. Bazı insanlar şu konuda çok bence hatalı düşünüyorlar. Ee, mesela örnek veriyorum. Evi yirmi bin lira kiraladı. O bölge değer artışı e, sağladı. O bölgede evler ev kiraları otuz beş bin oldu. Hemen gidip diyorlar ki işte mahvolduk, öldüm, bittim, işte benim kiramı hemen yükselt. Ya kardeşim bu kadar açgözlü olma. Verdin yirmi kiradan yirmi alacaksın. Açgözlük yapmana gerek yok. Artış zamanı geldiği zaman dersin. Hatta bazı kiracılarda duyuyorum işte yirmi binden arttırması gereken oran yüzde elli ise otuz bin liraysa adam diyor kırk bin lira istedi abi diyor, sinirlenip çıkıyor mesela. Ya yapmayın, siz salak mısınız? Haklarınızı bilin arkadaşlar. Kiracı da olsa hak yememeli, ev sahibi de olsa hak yememeli. Kimse kusura bakmasın. Ben kiracılarımı genel olarak üzmemeye çalışırım. Ama çok büyük enflasyon dönemlerinde de ricam olmuştur. Ya bak böyle böyle bir durum var, bunu yaparsak sevinirim. Yapamazsan canın sağ olsun. Bunu da söylerim. Bundan dolayı da ben kimse beni üzmedi. Ee, evimden çıkanlarda genel sorunları bahsedeyim. Evlerimi ben boyasız veriyorum. Yani boyası kötü haldeyken veriyorum. Alırken de boyası kötü haldeyken veririm. Kimisi böyle veriyor, kimisi de iyi verip, yani tam iyi halde verip, e, tam boyalı verip tam boyalı ister. Ben o topa girmiyorum. E, diyorum ki alın kendi istediğiniz gibi boyatarak başlayın. Sonra e, bana teslim ederken de boyasız halde, kötü halde verebilirsiniz diyorum. Evlerde masraf ve sıkıntı olmuyor mu? Oluyor. Mutfak mobilyalarının altında kırılmalar oluyor. Banyoda mesela yerleri suyla yıkamışlar. Oradan e, mobilyalar şişmiş oluyor. Bunun gibi durum oluyor. Bunda da evin eski kiracım çıktığında yeni kiracıma söylüyorum. Bak kardeşim diyorum. Bu evi bu fiyatta. Normalde eder değeri diyelim on dört bin liraysa. Ben diyorum ki Hocam evin içini yaptır, bunları düzeltelim dersen ben on dört bin lira kiradan sana yaptırır veririm diyorum. Ama yok ben uğraşamam, ben bunu alırım, kendim yaptırırım veya ben kendim yaptırmam böyle kullanırım diyorsan on iki bin liradan kiraya oturabilirsin diyorum. Bu seçeneği ben yine sunuyorum. Yani hem on dört bin ver hem evi bu halde ver demiyorum. Genel olarak benim kiracılarım hep de işte hocam bu iki dakikalık iş, ben bunu hallederim, ben bunu yaparım, sen yeter ki ucuza kiraya ver diyorlar. O ucuza kiraya veriyorum. Kendisi yaptırıyor yaptırmıyor, oralara hiç girmiyorum. Açıkçası genel olarak stratejim burada bu oluyor. Her kiracı değişiminde deli gibi evin içinde deli gibi masraf yapma taraftarı değilim. Ama şunu da söylüyorum bakın. E, aldığınız evde e, diyorlar ki işte kiracı çıkarken çok masraf çıkıyor, aldığımız tüm kira gidiyor. E, buna böyle bakıyorsunuz ama buna hiç şöyle bakmıyorsunuz. Siz bu evi zamanında aldınız elli bin dolar, eviniz oldu yüz bin dolar. Anlatabiliyor muyum? Buradan e, dolar enflasyon düşerse kırk beş bin dolar para kazandınız. Ayrıca bir de kira aldınız. E, bir de bu açıdan bakın, yani malınız değerlendi. Böyle bakarsanız biraz daha rahat etmiş olursunuz diye söyleyeyim Hüseyin'in e, sorusuyla diye söyledim. Kaç dakika oldu? yirmi üç dakika oldu. Videomuzun sonuna geçmeden bir soru daha alayım. Hocam merhaba, iki artı bir dairem var, dört buçuk milyon ediyor. Daha küçük büyük eve geçme zorundayım. bir milyon T L civarı arabam var. Sizce üç artı bir için kendi evimi satmalı mıyım ya da arabayı satıp kredi çekip ev mi almalıyım? Araba sana masraf getiren bir yükümlülük unsuru olduğu için mümkünse arabanı satırıp yeni evini alıp birini kiraya verip birini birinde oturabilirsin. Ben olsam finansal dille böyle yapardım ama sen diyorsan ki hocam benim çoluğum çocuğum var, karım var, ailem var, ben araba benim, benim için olmazsa olmaz. Arabayı satamam diyorsan bir milyon civarı arabayı da belki beş yüz bin liraya satıp kalan beş yüz bin liraya alabilirsin. Ee, böyle de düşünebilirsin, ilerleyebilirsin. Genel olarak finans dili der ki, kalbimizi de atalım. Finans dili der ki yükümlülüklere para ayırmak yerine varlıklara para ayır. Ama ben de tutup mesela gidip lüks araba alıyorum. E, çünkü niye, belli bir akışım var. Belli bir akışım kuvvetlendiği için ben tutup da ev, ev hala şey diyemem yani. Arabam olmasın da gidip ev alayım diyemem. Ben o noktalara geçtim ama doğrusunu bu açıdan e, bilin diye söylüyorum. E, bu videoya soracağınız soruları da arkadaşlar bekliyorum. E, sıradaki videom yayınlandığında haberdar olmak isterseniz hemen Hedef Para'nın yanında yazan zil butonuna basıp tüm bildirimleri aç diyebilirsiniz. E, herhangi bir sorunuz olursa bekliyorum. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Biriniz bin olsun. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.
BİTLO kripto para platformu sundu.
Bitlo senin devrin Bitlo.